Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Bugün Arkadaşlar bugün yirmi Mart iki bin yirmi. yirmi Mart Cuma. Gördüğünüz gibi Macaristan'da yüklemedeyiz. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Bu gördüğünüz koyunlar Ankara Mamak'a gidiyor nasip olursa. Harun Bey'e teslim edilecek. iki yüz ellinin üzerine Macar Merinos, hepsi de gebe. Macar Merinos, Alman Karabaş karışık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürekli sahadayız, işimizin başındayız. Haydi. Haydi. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamamdır. Üçüncü jumbo. Üçüncü jumbo tamam, yirmi iki.
Selçuk Bey kapatın lütfen.
Bir tane kaldı abi. Bir ben çekeyim. Tamam mı abi? Pardon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sahadayız, işimizin başındayız.
Hey! Ha! Koronavirüs dinlemeden işimiz.
Bu gördüğünüz süper koyunlar Türkiye'ye gidiyor. Hepsi de gebe. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Haydi haydi. Ah, haydi kızım, haydi kızım. Haydi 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 haydi. Döndü. Cümleden hayırlı işler, hayırlı günler arkadaşlar.